Diyet usulü patlıcanlı domatesli penne. bir paket tam buğday penne makarna, iki yüz elli gram çeri domates, dört adet patlıcan, dört dal biberiye, üç diş sarımsak, iki yemek kaşığı zeytinyağı, karabiber ve tuz. Patlıcanlı domatesli pennemiz için bir sıcak su tencere aldık. Patlıcanlarımızı yıkadık.
Patlıcanlarımız hazır.
Tam buğday unundan e, penne makarna deniyor şöyle şu çeşit makarnaya. Tarladan topladığımız domateslerimiz, biberiyemiz, sarımsağımız hepsi tarladan.
Domatesler.
Ne yapıyorsun?
Şimdi önce patlıcanlarımızı bir şöyle ayıklayalım ve soyalım. Tamam mı?
Tamam. Şimdi patlıcanın ben de kabul ediyorum ki en güzel hali kızartma. Kızartma çok yakışıyor patlıcana. Özellikle böyle yazın falan patlıcanı da bol zamanında bol bol herkes kızartma yapar. Ama yani hem hava çok sıcak hem de çok zararlı. Hani ne gerek var bir de ekstra yağ almaya demiş Çağatay Bey.
Evet.
Ve böyle bir tarif e, veriyor bize şu anda. Ne yapacaksın? Haşlayarak yapacaksın.
Haşlayacağız. Sonrasında püre haline getireceğiz bunu.
Hı hı.
Ee, sen de dediğin gibi aslında birçok kişi patlıcanı e, kızartarak kullanıyor. Çünkü kızartıldığı zaman aslında çok daha da lezzetli oluyor. Bu doğru ama e, kızartma işleminin iki tane sorunu var.
Hı hı.
Bir, çok fazla kalorisini yükseltiyor yemeğin. İkincisi de e, kızartma işlemiyle beraber bir takım e, üründe serbest radikaller meydana geliyor ve bu da aslına bakarsan e, sağlık için oldukça e, problemli bir durum.
Bütün kızartmalar için geçerli.
Bütün kızartma için geçerli, kesinlikle öyle.
Şöyle iri iri.
Aynen iri iri doğrayabiliriz.
Bunları püre haline getireceğiz. O yüzden nasıl kestiğiniz çok önemli değil.
Değil.
Dolayısıyla mümkün olunca kızartmadan uzak durun diyorsun.
Kesinlikle. Biz mesela hastalarımıza şunu söylüyoruz. Patlıcan aslında çok yararlı bir sebze. Ancak dışarıda herhangi bir şekilde pat- patlıcan yemeği görürseniz köşe bucak kaçın. Çünkü bilin ki o patlıcan genelde yağda kızarmıştır.
Hmm. Hmm. Bak oradan bir göz bana bakıyor. Gel gel Naide Sultan. Bak bir gel.
Duyuyorum ben, duyuyorum.
Duyuyorsun da bak böyle yapıyorum. Gelsene şuraya. Gel bir gel. Gel. Şimdi böyle izliyor. Hem erkek yemek yapar mı diye bakıyor, hem de patlıcanın geldiği hale bakıyor. Ne diyorsun? He?
Çok güzel.
<laughs>
Ne diyeyim? Herkesin zevki, herkesin damak tadı.
Yemez misin sen böyle yapsam şimdi?
Hiç yemedim, bilmiyorum.
Naide Sultan ömrümü yedi. Çağatay benim eski kayınvalidem.
Hı hı.
Sana söyledim ya.
Hı hı.
Şimdi ben küçücük kızcağız evlenmişim. Ee,
<laughs> Kim dedi sana küçük evlendi diye?
<laughs> Ayrı evlenmişiz.
Ha.
Düşmüşüm eline.
Ha.
Şimdi ben de e, kocamla hani <laughs> ben hiç iş yapmayı bil nereden bileyim, daha küçücüğüm.
Hiç iş yapma bilmiyor.
Şöyle bir şey oluyordu mesela, ben de yemek yapmak istiyordum. Ben de yaparsam öğreneceğim ya. Ben yemek yaptığımda hiç inkar etme. Oturuyordu böyle bir köşeye.
Gelsene anne diyordum. Tokum ben diyordum. <laughs> Yemiyordun yemeğimi. He?
Kaç kere keki yaptın da attın? Üç kere.
<laughs> E normal o. Normal.
Sormuyor bana. <laughs> Üç kere keki yaptı attı. <laughs>
<laughs> Yekta abi sana anlatıp duruyor. E olur işte öyle öyle. Yalnız ben senden çok güzel el almışım. Her zaman söylüyorum. Allah razı olsun. Senden göre göre bir salata yapar. Yani hakikaten bu ne diyorsun ya? İçine ne kattın diyorsun. El işte. Ama o böyle şeyler yapmaz tabii. O klasik e, aslında bütün beslenme hatamızdan kaynaklanıyor. Bütün ev hanımlarının aynı hatasını benim e, eski kayınvalidem de yapıyor. Ne kadar yağ koyarsa, tuz koyarsa o yemeğin güzel olacağına inanıyor. Hı?
Ben tabii ki katılmıyorum.
Aa.
Ee, ben kesinlikle bir yemeği düşük kalorili yapıp çok da lezzetli olabileceğine inanıyorum.
Ha evet, aynı fikirdeyiz yani.
Bakalım.
Evet.
Evet, yani bakalım bizim yemeğimiz nasıl olacak artık siz karar vereceksiniz.
Evet.
İnşallah güzel olur.
Şimdi sen de yiyeceksin inşallah. E, bundan sonra böyle sağlıklı yiyeceğiz değil mi?
Tabii. Tamam.
Birlikte yaşıyoruz ya yani.
Tamam.
Yoksa
Dinleyeceğiz doktor beyi. <laughs>
bak, aa seni de zayıflatalım. Baksana göbeğine.
Zayıflat vallahi.
Tamam, tamam.
Tabii zayıflatalım.
Bak niye oldu anlatsana göbeğin.
Ne oldu? İlaçlar yaptı. Vitaminler.
Hayır bak geçen gün Çağatay Bey anlattı bunu bize. Diyor ki ilaç da içseniz diyor, yani ilaçlar kilo aldırıyor diyorsunuz ya diyor, öyle bir şey yok diyor. Yemezsen kilo almazsın.
E, yiyorum tabii. İlaçlar çok yediriyor.
İşte ilaç aynen öyle işte.
Tabii yarım, yarım ekmeği bir kere de yersen şişmanlar.
Aynen öyle.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Evet tamam. Şimdi ben e, nasıl yardımcı olabilirim sana?
Şimdi bunları tamam çok sevinirim.
Sarımsakları şöyle küçük küçük mü yapayım?
Onları doğrayabiliriz. Ben de bu arada çerilerimizi ikiye böleceğim.
Olur, ben şöyle yapayım o zaman.
Hadi size kolay gelsin. Ben gideyim Yekta'nın yanına oturayım.
Şimdi buna yağ koyuyor musun?
Evet, birazcık yağ koyalım.
Mesela birazcıktan kastın ne?
Ne demek?
Bu mu yağın?
Evet, bizim önerimiz e, dört kişilik bir yemek için iki çorba kaşığı kadar yağ koymak. Yani bu ortalama kırk mililitre yapıyor.
Ha.
Sen göz kararı koy bakalım ne kadar koyacaksın.
Bu bir taktik mi? Küçük şişeye koymak.
Kesinlikle öyle.
Bizim şişelerimiz nasıl kızlar? Bu kadar. Şimdi benim göz kararım, ben kaşığı şöyle hesaplıyorum. Biz bu konuda seninle iyi anlaşırız. Çünkü ben gerçekten çok sağlıklı beslenen biriyim. Şöyle yaparım. Bu da ikidir. Bak az bile buldun yani şu anda.
Evet, doğru. Doğru. Şöyle az buldum. Benim şişem küçük, ağzı küçük olduğu için bence iki ile çarpalım onu.
Hadi bu da olsun şöyle, tamam.
Süper. Tamam, harika.
İki kaşık yağ.
Şimdi onu hafif e, tavaya koyalım.
Kızdıralım.
Hafif kızdırabiliriz. Aynen öyle.
Bir yandan patlıcanlar kaynıyor. Bir yandan da sosunu yapıyoruz. Böyle lezzetli hale getireceğiz. Pennelerini atayım.
Tamam. E, suyumuz kaynadı mı? Aa, süper.
Suyu kaynıyor.
Kaynadı.
Tuz.
Birazcık tuz atalım bence. E, tuzumuz...
Şurada.
Ben makarna yaparken e, suyuna yağ koymuyorum. Çok gerekli olduğunu da düşünmüyorum.
Yağ koyarsak zannediyoruz ki makarna yapışır. Alakası yokmuş.
Yok.
Tuz koyarsak e, zaten o işlemi görüyor. Yani bir de suyuna bir de sosuna tuz koymayın.
Makarna haşlarken bence en önemli konu yeterli suda ve tuzlu suda e, makarnayı haşlamak.
Hı hı.
O zaman bence tane tane oluyor. Hiçbir sorun yok.
Affedersiniz gençler. Şuradan sarımsağımı alacağım. Yoksa yağ yanacak.
Biberiyeleri de atabiliriz içine.
Çok alışık olmadığımız bir şey olacak makarnada.
Evet.
Genelde etlerde tercih edilir. Çoğu kişi hiç kullanmaz biberiyeyi. Kim bilir nasıl faydası var. Bak ben bile bilmiyorum.
Ee, çok faydalı. Mesela özellikle ödem atıcı ve tansiyon dengeleyici özelliği var. Ee, ayrıca tabii ki yemeğe de muhteşem bir lezzet katıyor. Ee, şimdi biz bunu e, yağ tadını verdikten sonra çıkartıp atacağız biberiyeleri.
Hmm.
Ee,
İçinde kalabilir bile. Ben seviyorum böyle içinde görmeyi onu.
tabii tabii içinde de bırakabiliriz. Nasıl istersen.
Makarna. Diyette makarna olur mu? Ne alaka?
Diyette aslında kesinlikle makarna olur ama doğru makarna olması lazım. Birincisi e, tam buğday makarna öneriyoruz. Çünkü tam buğday makarnanın glisemik indeksi çok düşük.
Tam buğday ne demek?
Şimdi buğdayı gittik tarladan topladık.
Evet.
Bu buğdayla ne kadar uğraşırsak, yani ne kadar öğütürsek, işle, işlersek o kadar beyazlaşıyor.
İşlem görürse.
Ve aslında o kadar faydası olan maddeleri biz dışarı atmış oluyoruz ve faydası olan kısmı yiyoruz.
Hı hı.
Tam buğday makarna daha az işlem görmüş.
Evet.
Dolayısıyla işte kabuğu bir arada olan bir makarna.
Aynı şey e, bulgur için falan da geçerli bu arada.
Kesinlikle öyle.
E, bulgurun da en işlenmemişini bulmaya çalışın. Şöyle atıyorum.
Evet, harika.
Çeri domates senin de söylediğin gibi bir cins sadece. Hani küçük küçük şık duruyor. E, normal domatesle de yapabilirsiniz ama bu böyle hakikaten bir havalı oluyor şöyle bir pennenin üstünde. Ayrıca da domatesin faydaları söylesin doktor bey.
Domates de e, en önemli, en çok öne çıkan madde aslına bakarsak likopen. E, likopenin sayısız faydası var ama en çok öne çıkan özellik tabii ki antioksidan olması ve kansere karşı koruyucu olması. E, özellikle erkeklerde prostat kanserine karşı çok son derece faydalı bir etkisi var e, domatesin.
Hmm.
Özellikle çok enteresan bu. Domatesi dalından kopartıp yediğimizde tabii ki likopen alıyoruz ama ısıl işlem gördüğü zaman
Nasıl? Yani hemen koparınca
yiyoruz ve bize likopen veriyor.
hemen yersek mi?
Tabii tabii veriyor ama aslında ısıl işlem gördüğü zaman içerisindeki likopen özelliği daha da artıyor.
Durursa? Ya.
Enteresan bir konu bu.
Aa.
Mesela bazı vitaminlerde, örneğin C vitamini, siz ısıttığınız zaman onun C vitamini ölüyor.
Hmm.
Ancak liko, likopen öyle değil. Isıl işlemde tabii ki aynen öyle.
Beklerse de ölüyor C vitamini. Bak çok enteresanmış ve biz hani domates açısından çok zengin bir ülkeyiz.
Evet. Kesin.
Kırmızıda ve yeşilde antioksidan var. Onu öğrendik. Koyu yeşilse ve koyu kırmızıysa, kırmızıysa yiyelim mutlaka.
Aynen. Özellikle kırmızı sebze ve meyvelerde doğada işte bu A vitamini öncüleri olan E, likopen gibi, işte beta karoten gibi bir takım çok faydalı maddeler var.
Evet.
E, sıklıkla tüketmek lazım.
Patlıcanlar kaynıyor, makarna kaynıyor, sosumuz olmak üzere.
Kaynıyor.
Çok tutmayacaksın. Birazdan patlıcanı ezeceğiz. Ben de sana buraları kaldırıyorum. Hadi kız olarak ben de o işi yapayım. Ben senin patlıcanını süzüyorum.
Evet.
Patlıcan tırt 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 yapacağız, ben onu öyle derim. Mesela bir küçük karardı ya. Ben bu kararmasını falan hiç sorun etmem hiçbir zaman. Yani kararabilir. Benim için hiçbir sakıncası yok. Şöyle. Şöyle yapalım istersen.
Evet, şimdi bunu püre haline getiriyoruz.
Bunu artık kapatalım. Makarnanı da süzeyim mi?
Olur, çok sevinirim. Tamam.
Makarnamız bitti sayılır. Hemen tadacağım. Kendime bir hazırlık yapayım. Sanki ben böyle patlıcanla domatesi yakıştıramadım. Ha? Böyle bir şey görüntü olarak ben biraz öyle şeyim vardır yemeklerle ilgili. Fikir çok hoşuma gitti ama şimdi tadına bakınca karar vereyim tam olarak.
Hadi bir karıştıralım bakalım makarnayı, ne olacak?
Aynen.
Ben de merak ediyorum.
Bir de hepsi çok gelebilir sanki. Hepsini koymayacağım.
Tamam. Şöyle belki karıştırabiliriz.
Oh.
Evet, şimdi servis yapalım mı?
Hadi. Şuraya alalım istiyorsan gel.
Tamam, tamam.
Önce Nurselciğine.
Tamam.
Evet. Hemen tadına bakıyorum.
Çok merak ediyorum ne diyeceksin. <laughs>
<laughs> Gerçek fikrimi söyleyeyim mi? Yağsız, tuzsuz bir şey. <laughs> Yağsız, tuzsuz bir makarna.
Patlıcanın ya o kadar organik olduğu belli ki öyle tadı geliyor ki domatesin, e, patlıcanın ve sarımsağın tadı çok güzel olmuş.
Burada çok ufak bir şey, parantez. Aslında izleyenler istedikleri sebzelerle bunu yapabilirler. Yani biz bugün işte tarlamızda patlıcan ve domates olduğu için yaptık. Bu tip böyle makarna gibi karbonhidratı yüksek, kalorisi biraz fazla olan yiyecekleri ne kadar çok sebzelerle kombine ederlerse tabaklarının kalorisi o kadar düşecektir.
Çok doğru. Çok doğru. Porsiyonlarımızı küçük tutuyoruz. Bol bol sebze kullanıyoruz yemeklerimizde. Bir de illa makarna, pilav yemek istiyorsak tam buğday unundan yapılanları tercih ediyoruz. Aslında eşittir yemeğimizde yapmaya çalıştığımız buydu.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Evet, ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Şimdi gel istersen e, tam zamanı beraber gidip süt sağalım. Bizim Semiha ablanın inekleri var.
Hadi canım.
E, beraber bakalım. Ben beceremiyorum. <laughs> Bakalım ne yapacağız. Beraber bir deneyelim.
Çok sevinirim. Hadi gel.
Hadi gel yürü.
Sonra da ikinci yemeğimiz olacak.